Susma kardeşim. Haksızlık karşısında susma. Hani meşhur kıssadır ya, ormanda aslanlar öküz sürüsüne dadanmış. Varmış aslanlar heyeti, bize vereceksiniz sarı öküzü demişler. Aslanlar itiraz etmişler, öküzler. Neden verelim, niye verelim? İşin nihayetinde şöyle düşünmüşler. İçimizde bir tanesini kurban edelim, kurban verelim. Hiç olmazsa diğerimiz rahat eder. Diğerlerimiz huzur içerisinde yaşar, emniyet içerisinde yaşar, rahat bir hayat sürer demişler de vermişler sarı öküzü. Ve aslanlar sarı öküzü parçalarken, lime lime ederken diğer öküzler seyretmişler. Onun acısını duymamışlar bile, feryadını duymamışlar bile. Ama bir müddet sonra aslanlar gelmiş, siyah öküzü istemişler. Onu da vermişler. Bir müddet sonra alaca öküzü de vermişler. Ve derken sürüde birkaç öküz kalınca hep birlikte feryat etmişler. Ah ah demişler, biz sarı öküzü vermeyecektik. Şimdi zalimler, çakal sürüleri Afganistan'dan başladılar. Çeçenistan'la devam ettiler. Bosna Hersek'le zirve yaptılar. Irak'ı dağıttılar. Libya'yı perişan ettiler. Suriye'yi tarumar ettiler. Yemen'i hallaç bağımına çevirdiler. Şu anda bu ümmet Gazze'nin boğuluşunu seyrediyor. Gazze can çekişiyor. Gazze ölüyor. Ama biz kendi hayatımıza devam ediyoruz. Unutmayın ki bu ümmetin son kapısı Gazze'dir. Sıra Türkiye'dedir. Bizim şu an savunmamız Gazze'de başlıyor. Eğer bu ümmet o Gazze'ye ses vermezse, eğer bu ümmet Gazze'nin yanında olmazsa, inanın ki zaten bu ümmetin ayakta kalan tek bir kalesi kaldı, o da şu Anadolu topraklarıdır. Sıra buradadır. Çünkü artık sarı öküz gitti, siyahı gitti, alacası gitti, geriye ne kaldı? Mısır mı diyorsunuz? Mısır zaten onların bahçesi. Ürdün mü diyorsunuz? Onların avlusu. Arabistan mı diyorsunuz? Onların uşağı. Ama biz hala uykudayız. Biz hala oyun eğlence peşindeyiz. Susma kardeşim, ses ver. Gazze boğuluyor. Aylardır, aylardır bir lokma ekmek girmiyor oraya. Kimileri bombalarla ölüyor, kimileri açlıktan ölüyor, kimileri, kimileri soğuktan ölüyor. Kardeşlerimiz birer birer ölüyorlar. Artık Gazze'de her tarafta sessiz çığlıklar var. Bazen soruyorum, ey yeryüzü bu kadar acıyı nasıl taşıyorsun?
Herkes sessiz kaldı. Gecenin sessizliği gibi ümmet sessiz kaldı. Gazze ise çaresiz kaldı, sahipsiz kaldı, kimsesiz kaldı. Artık Gazze'de insanlar ezan okurken dahi sesleri çıkmıyor, çıkamıyor, güçleri kalmadı, enerjileri kalmadı. Zalimlerin elinde oyuncak oldular. Susma kardeşim, bu haksızlık karşısında susmak ihanettir. Ama bu ümmet öldü be, ümmet öldü be. Çünkü bizim yeterince derdimiz var. Para konuşunca herkes susar. Ben bunun farklı bir şeyini söyleyeyim. Menfaat konuşunca vicdan susuyor. Bugün susmuş olmuş vicdanlar. Neden? Herkes kendi menfaatı. Neden kimsenin sesi çıkmıyor? Mevki makam sahipleri neden sesini çıkmıyor? Neden kalkıp bir şey yapamıyoruz? Kınıyoruz. Sadece kınıyoruz. Artık o kınamaktan da vazgeçtik. Boykottan da vazgeçtik. Şu memlekette hala Siyonistlerin kahvesi içiliyorsa, Coca-Cola'sı içiliyorsa ben neyi anlatıyorum? Neyi konuşuyorum? Vicdanların öldüğü bir dünya demektir bu. Ama unutmayın, o masum, o çaresiz, o sabit Gazze'li çocuğun hesabını Allah bizden sorar. İnanın ki hiçbir günahımız olmazsa, hiçbir yanlışımız olmazsa, hiçbir hatamız olmadan musallaya gelsek, mezara girsek, mahşere girsek de Allah bize tek bir soru sorsa, o Gazze'li masumlar için ne yaptınız? O masum çaresiz bebeler için ne yaptınız? Bir ana düşünün, bir ana diyor ki Siyonistlerin bombası nihayetinde evim yıkıldı. Eşim oracıkta şehit oldu. on dört yaşındaki yavrumun ayağı koptu. Başımdaki başörtüyle yavrumun bacağını sardım. Sırtıma aldım. Beş kilometre ötedeki bir hastane, adını hastane diyebilirseniz, hastaneye götürürken yolda şehit oldu. Ve başını, o örtüyü tekrar başına sararak diyor ki ey ümmet, sizin şu başımdaki başörtüsü kadar bize faydanız dokunmadı be. Utanın! Utanın ya, utanın!